Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine benim ama size bir şey açıklamak ve nasıl bir tarif, pasta tarifi göstereceğim. Şimdi size bir şey açıklamak istiyorum. Hani şimdi benim ilk kendimi tanıtım videomda ben oyun videoları hemen çekemeyeceğimi anlatmıştım ya. Bu başka videolar çekemeyeceğim anlamına gelmiyor. Evde yapacağım aktiviteler var. Size gösteririm. Tarifler var. Yapacak şeyler var. Evcil hayvanlarımı gösteririm. Yani öyle şeyler. Şimdi mozaik pasta yapımına geçiyoruz. Geç. Bakın arkadaşlar, böyle kırıyoruz. Böyle iyice ezilene kadar kırıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra diğer, diğer kısma geçiyoruz. Geç. Arkadaşlar geçmeden önce bölüyorum ama bisküvi, bisküviyi istediğiniz bisküviyle yapabilirsiniz ama petibör bisküvi olması gerek. İstediğiniz bisküviyle yapabilirsiniz dediğimde petibör bisküvinin koyu, sütlü, normal hali. Şimdi geç. Evet arkadaşlar, şimdi kırdığımız bisküvilere bir bardak su koy, süt koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun içine bir tane yumurta kırıyoruz. Öyle koyduk. Arkadaşlar şimdi bir kaşık tereyağını tavada eritiyoruz. Bu böyle gerekiyor. Her arkadaşlar şimdi eriyen tereyağının içine üç yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Ama ondan önce ocağı kapatıyoruz. Şimdi bu ısınıyor. Gördüğünüz gibi erimeye başlıyor. Arkadaşlar şimdi az sütle tereyağı ve kakao karışımımızı kurabiyeli, kurabiyelere döküyoruz ve şimdi bunları karıştırıyoruz. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Artık geç demiyorum çünkü bir anda ke- kesiyoruz. O yüzden geç diyemiyorum. Ama sıkıntı olmazsa sizin için güzel olur. Arkadaşlar şimdi bu kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Sonra bir tepsinin üstüne streç film seriyoruz. Sonra böyle iki yandan kapatıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Tamam. Sonra böyle büyütüyoruz. Uzatmaya çalışıyoruz. Şöyle uzun olduğunda tamam oluyor.
Arkadaşlar sonra streç filmle böyle sarıyoruz ve buzluğa koyuyoruz. Gelelim. Boş bir alanda koyuyoruz. Şuraya dondurmayı çekelim. Buraya koyuyoruz. Sonra bunu bir saat buzlukta bekletiyoruz. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda kalmayı unutmayın. Abo- abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.